Rezzan Ankara'da annesi, babası ve ablasıyla yaşayan mavi gözlü sarışın gayet alımlı bir kızdır. Annesi despot, dominant ve temizlik takıntısı olan biridir. Babası ise yemekten sonra bütün zamanını televizyon karşısında geçiren, varlığı hissedilmeyen biridir. Ablası Afet ise ailenin tam bir zıttı, dışa dönük ve sanırım ailedeki en sağlıklı bireyidir. Evde sürekli temizlik yapılır, gerekmedikçe dışarı çıkılmaz, eve asla misafir getirilmez ve eve asla yeni eşya sokulmaz. Kimse kimseyle pek konuşmaz, aile iletişiminin çok az olduğu bir aile yapısı düşünün. Ailenin tek iletişim şekli bir araya gelerek akşam yemeklerini yemektir. Ama yemek esnasında hiçbir aile ferdi birbiriyle konuşmaz. İşte Rezzan böyle bir ailede büyür. Rezzan'ın ablası olan Afet annesinin tabiriyle asi bir kızdır. Aslında Afet normal insanlar gibi gezmek, dışarı çıkmak, arkadaşlarıyla buluşmak, yeni kıyafetler almak ve normal insanlar gibi iletişim kurmak ister. Ama annesi Afet dışarı çıkıp başkalarıyla görüşünce ruhunun ve bedeninin kirlendiğine inandığından bunu olabildiğince kısıtlamaya çalışır. Annesi bu düşüncelerine o kadar sıkı sıkıya bağlıdır ki bu yüzden Afet'e sık sık şiddet uygular. Bu durumlar yüzünden bir taraftan Afet'e şiddet uygularken diğer taraftan da Rezzan'a sen de böyle şeyler yaparsan sen de ablan gibi dayak yersin diye sürekli psikolojik şiddet uygular. Rezzan da ablası Afet'in düştüğü duruma düşmemek için annesinin ona empoze ettiği her şeyi korkuyla birlikte kabullenir. Annesinin söylediği her şeyi Rezzan'ın kolaylıkla kabul ettiğini gören Afet ise her fırsatta Rezzan'a kızar. Bu ev bir mezar ve siz hepiniz birer ölü gibi yaşıyorsunuz. Ama ben normal insanlar gibi yaşayacağım der. Bu arada Rezzan'ın annesi kendisinin seçilmiş kişilerden olduğunu ve üç harflerle iletişimde olduğuna inanır. Günler bu kadar zor şekilde geçip giderken bir gün Afet arkadaşının doğum gününe gitmek ister. Ama annesi buna izin vermez. Afet diretince annesi onu döver ve odasına kilitler. Afet delirmiş bir şekilde çığlık atar, kapıya saldırır ama annesi kapıyı açmaz. Rezzan annesine yalvaran gözlerle bakar ama korktuğundan hiçbir şey yapamaz. Afet en sonunda dayanamaz ve kilitlendiği odadan kendisini 5. kattan aşağı atar. İntihar eden Afet'i gören komşular ise hemen yukarıya çıkıp annesine kızın aşağı attı kendisini, siz uyuyor musunuz der. Bütün bunları buz gibi karşılayan annesi bir tarafta dururken Rezzan koşarak aşağı iner. Korkmuş bir şekilde aşağı koşarak inen Rezzan ablasının cesediyle göz göze gelir. Ama ne tuhaftır ki Rezzan hiçbir tepki bile vermeden buz kalıbı gibi sadece bakar, bir damla gözyaşı bile dökemez. Diğer taraftan annesi Nevin de Afet'in kendini aşağı atıp ölmesini çok normal bir şekilde karşılar. Hatta içten içe bu duruma mutlu olmuş gözükür. Rezzan'ın annesi Nevin Hanım Afet'in kendini öldürmesinden çok mutludur. Çünkü onunla öldükten sonra daha iyi bir iletişim kurduğuna inanır. Rezzan'ın annesi Nevin Hanım Afet öldükten sonra Afet'le iletişime geçtiğini ve yaşıyorken kuramadığı ilişkiyi öldükten sonra irtibata geçip onunla kurduğunu düşünür.
Afet'in ölümü evde o kadar normal karşılanır ki ailede annesi kimseyi taziyeye kabul etmez ve hatta Rezzan'ı bir dahaki gün okula gönderir. Bu olay üzerine zaten arkadaş edinmesi, insanlarla konuşması kesinlikle yasak olan Rezzan akşam yemeklerinden sonra odasına çekilip sadece kitap okumaya başlar. Yıllar böyle geçer, annesinin otoritesi altında sürekli TV izleyip evde bedeni olan ama ruhen olmayan bir babayla yıllarca kendi odasında resmen hapis hayatı yaşar Rezzan. Sonrasında fakülteyi dereceyle bitirir ve bir iş yerinde mühendis olarak işe başlar. Yıllarca tek iletişim kurduğu kitapları olunca Rezzan iş yerinde bocalamaya başlar. Yine bir gün klasik akşam yemeğinde bir araya gelirler ve babası Rezzan'ın fısıltıyla kendi kendine konuştuğunu fark eder. Rezzan bizim evi dinliyorlar. Bu yüzden sessiz konuşuyorum. Evin her tarafında kameralar var. Hepimizi asıp öldürecekler der. Tabii anne ve babası onu ciddiye almaz. Sonrasında Rezzan iki gece hiçbir şekilde uyuyamaz. Babası gece uyanıp mutfağa gidince Rezzan'ın bıçağı alıp kendini kesmek üzere olduğunu fark eder. Rezzan elinde bıçakla yeter kestim kendimi artık yeter diye bağırır. Babası Rezzan'ın elinden bıçağı alır ve ilk iş bir psikoloğa götürür. İşte Rezzan'ın Gülseren Hanım'la tanışması bu şekilde olur. Rezzan çalıştığı iş yerinde köyden gelen bir adamda onun kendisine ait cinsel tatmin yaşarken çekilmiş bir videosu olduğuna ve eğer onun istediklerini yapmazsa kendisini herkese rezil edeceğine inanır. İlerleyen zamanlarda Rezzan bahsettiği adamın kendisine deli gibi aşık olduğunu ve videolarını her yere dağıttığını, televizyonda bile o videonun döndüğünü söyler Gülseren Hanım'a. Tek yaşam alanı kendi odası olan Rezzan, radyodan çalan şarkıları adamın ona söylediğini, hatta şarkılarla ona mesaj vermeye çalıştığına inanır. Adamın onu her yerde takip ettiğini, her fırsatta ona farklı araçlarla mesaj yolladığını düşünür. Yani anlayacağınız gibi hayattaki her şeyi iş yerindeki adama bağlar. O kadar bağlar ki gerçekmiş gibi adamı telefona taciz etmeye başlar. Her gece TV'den, radyodan dinledikleri veya izlediklerini ciddiye alıp adamı arayıp bir de hesap sorar. Rezzan çocukluğunda özel ders alırken hocası tarafından tacize uğramıştır. Rezzan annesinin çocukluğundan beri ona empoze ettiği kirlilik duygusundan kendini kirlenmiş ve bunu hak ediyormuş gibi hisseder. Ruhu ve bedeni bu kadar kirliyken eğer bir adam buna o kadar aşıksa onu kaçırmaması gerektiğine inanır. Tabi bu durum uzunca bir süre devam eder. Ama Rezzan Gülseren Hanım'la görüşmeleri sonrasında iş yerindeki diyaloglarını düzeltir. Rezzan Gülseren Hanım'la tedavi için görüşmeye devam ederken o sıralarda da annesi kendini zehirleyerek intihar eder. Rezzan annesinin intiharını tıpkı ablası Afet'in intiharı gibi gayet soğukkanlı bir şekilde karşılar. Hikayenin sonuna gelecek olursak Gülseren Hanım Rezzan'a şizofren teşhisi koyar. Rezzan çocukluğundan beri insanlarla iletişimi o kadar fazla kısıtlanmıştır ki kendini nasıl ifade edeceğini bilemediğinden, insanlarla nasıl bir araya gelip iletişim kuracağını bilemediğinden kafasını kurduğu adama deli gibi bağlanmıştır.
Rezzan bir yıl kadar Gülseren Hanım'la tedaviye devam ettikten sonra Gülseren Hanım onun kendi kafasında kurduğu adama karışmaz. Çünkü Rezzan'ın hayatının %80'i normalleşmiştir ama kafasındaki adama karışmaz çünkü onunla birlikte yalnızlığını hissetmediğini fark eder. Hikayemiz burada bitiyor. Eğer videoyu sonuna kadar izleyip aynı zamanda da videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.